Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta savaş topu oynayacağız. Savaş topu oynayacağız. Evet. Karakterim 56, 56, 52 karakterim var. 8092 kupayım. Ve arkadaşımla birleşerek oynayacağız. Arkadaşımın ismi Galatasaray. Benim ismim Wolverine. Evet arkadaşım 13.887 kupa, 57 karakteri var. Eymen'in de kanalına abone olmayı unutmayın. İsmi Eymen Yıldırım. Yıldırım. Evet, maça girdik. Eymen Barley ile girdi. Ben Crow'la girdim.
Evet arkadaşlar.
Karşı
Rakip zor duruyor.
Evet, rakip zor duruyor. Bayağı bir zor. Ölmemem lazım. Evet. İlk turdan ben yenilebiliriz. Yani ilk turdan yenilmeyiz umarım. Evet, zıpladım. Hadi kurtarın. Helal Eymen. Evet, Eymen gidiyor. Takım arkadaşımız gidiyor. Leon. Arkadaşlar, bu arada benim en iyi karakterim, oynadığım karakter Crow. O yüzden Crow'u seçtim ve hiper sazlı da var. Güzel bir kostümü de var. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bastım hiperli ulti ama çok da işe yaramadı. Evet. Takım arkadaşımız güçlü. Evet. Ölmedi. Ben ölmedim. Ben ölmedim. Zıpladım. Beni öldürdüler. Evet. Takım arkadaşımız gidiyor arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Evet. Eymen'e vereceğim. Evet. Tamam. Evet. Attılar bence. Eymen kurtaramazsa. Helal Eymen. Helal. Evet. Evet, hayır. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda yenildik. Arkadaşlar.
Biliyorsunuz Brawl Stars'a birkaç gün önce güncelleme geldi. Mega Büfe, Samuray Saldırısı, Savaşı, Sushi Metresi diyen bir şey geldi. Bu sushi metresinde bilmiyorsanız 200 tane sushi'ye uğraşırsanız hipersaz kostüm alıyorsunuz kendinizin. 150'ye uğraşırsanız destansı bir tane istediğiniz karakter ya da 150 sushi ya da star yolunda aşırı savaşçıya kredi ekleyebilirsiniz. 100'e 150'de o, 100'de yeni kostüm alıyoruz lanetli kendisinin. Ama 200'de hiperses kostümünü alıyoruz. 50'de de 25 elmas alıyoruz. Hesabı güçlerini Cehennemde Meg, Surge, Rico, Amber gibi oyuncular çıkarken Acı'da Spike, Angelo, Shelly gibi oyuncular çıkıyor. Çılgın Acı'da Poco, Bea, Sutu, Max gibi. Ekstra Acı'da Crow, Leon, Nita gibi arkadaşlar çıkıyor. Ve kostüm koleksiyonuna Tanuki Sport plan var arkadaşlar. Bu kostüm sportunu şimdi ala bastığınızda bunlarla alabiliyorsunuz arkadaşlar. 07 alın diyor. Koleksiyon tamamla ödülü ekleniyor. İşte arkadaşlar böyle bunlar. Bilmiyorsunuz diye söyledim. Evet. Dükkana yeni şeyler geldi arkadaşlar. Şunu almayı unutmayın. Bedava veriyor. Oyuncu simgesi çok güzel. Şunları ben almayı düşünmüyorum. Ama bu videoyu o 20 like gelirse ya da arkadaşlar 5 abone atarsanız bu bir video çekip bunlardan birisini ya da şunlardan alabilirim. Ama 5 abone atmanız lazım. 39 elması bundan alabilirim ya da şundan alabilirim. Hangisi karlıysa ondan alacağım. 79'dan 39'a, 79'dan 59'a, 149'dan 39'a, 149. Arkadaşlar 5 abone gelirse yorumlara yazın. Nita'nın kostümünü, Jessie'nin kostümünü, Tick'in kostümünü mü? Yoksa bunlardan 39 elmasa 2 sushi ya da bu mu? Yazın yorumlara, 5 abone de gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Yine Brawl Stars videomuz.
Bir yerden kopya çekelim.
Brawl Stars videomuz gelmesi için ya sen 5 abone at arkadaşlar, 5 abone atmasanız bile gelecek. 5 abone atsanız bunu alacağız. Ama arkadaşlar görüşürüz. Bu kadar da videomuz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.